Stok meselesini de soracağım ama ilk bölümde ben hatırlıyorum sana beş yüz bin lirayı e, paylaştırmıştım.
Hı hı.
Ya ne yapsın vatandaş diye.
Hı hı.
Ya aradan herhalde altı ay geçti.
Hı hı.
Şimdi başka iktisatçı konuklarıma sorduğumda Duygu Hanım beş yüz bin için bizi konuşturmayın diyorlar.
Hı hı.
Sen öyle demezsin biliyorum ama hadi gel şunu bir milyon yapalım, düz hesap olsun.
Hı hı. Ya fark etmez, yüz bin yapabiliriz canım, ne fark eder ya.
Bu daha iyi. Bak işte Mert Başaran farkı bu.
Yani bizim işimiz küçükler.
Yüz, öyle.
Küçük yatırımcı.
Tamam, yüz bin lira var, nasıl dağıtıyorum şimdi?
Şimdi nasıl dağıtacaksın? Ee, peki vade önemli. Eğer vaden uzunsa, yani önümüzdeki bir yıldan fazla, hatta iki üç yıl kullanmayacağım bir para varsa, şu an Türkiye en çok düşmüş olan ve en şey olan Türkiye borsasındaki iyi şirketler, özellikle büyük bilinen holdingler çok düşük noktalara geldi. Ee, dönüş sinyalleri de vermeye başladı. Onları küçük küçük toplayan bilinen aileler, bilinen şeyler, hatta sen bazılarının işbirliği de yaptığın oluyor, şeylerine katılıyorsun falan yani. Hani onlara ortak olmak, biz işbirliklerine katılalım, ortak olalım. Yani ben Türkiye'nin en büyük holdinginin ortak olmak istiyorum. Yani Türkiye'nin en büyük e, sanayi şirketinin ortağı olmak istiyorum. Yani şimdi vereyim, bir tanesi Tüpraş'tı, bir tanesi Aselsan. Dev, dev bunlar, bir tanesi Hava Yolları. E bunlar bu kadar şey noktalara gelmişken küçük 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 Ford, bilinen şirketler, yatırım tavsiyesi değildir bunlar ama bilinen şirketler yani. Hani, e, hani bunların bu, bu kadar kötü bir dönem geçirdiği bir dönemde alırsak, tutarsak, hatta mümkünse her ay alalım. Hemen de almayalım. Küçük yatırımcının öyle bir şansı var. Bak hep onu anlatıyorum Duygu. Burayı da iyi kes. Unutma. Büyük yatırımcı değil, küçük yatırımcı daha şanslı. Burada büyük, işte en büyük yanılgı.
Neden?
Herkes büyük yatırımcı şanslı diyor. Hayır kardeşim. Niye? Büyük yatırımcısın sen diyelim. on bir bin endeksten öyle veya böyle gittin elli milyonluk, otuz milyonluk bir hisse senedi aldın. Veya büyük yatırımcı değilsin de paran büyük. Baban bir yeri sattı senin. otuz milyon al kızım dedi. Sen de ya bu borsa iyidir dediler dediler. Biri de seni aradı, uçacakmış borsa dedi. O zaman da ararlar seni on bir binken. Sen de gittin aldın. otuz milyonun şu anda düştü on milyona. yirmi milyonun gitti Duygu. yirmi milyonun.
Abi küçük yatırımcı olsam öyle bir param yok zaten.
Bravo, şimdi ona geçeceğim. Psikolojin çöktü. Ben şimdi diyorum ki Duygu sevinmen lazım diyorum. Ben şöyle deyince sinirleniyorlar büyük yatırımcı. Küçük yatırımcı çok doğru diyorsun da büyük sinirleniyor. Diyor ki Mert abi sinir etme beni diyor. Benim yirmi milyonum gitti diyor. Ne zaman çıkacak? Ama küçük yatırımcı diyor ki Mert abi haklısın diyor. Ben beş bin lira yatırmıştım diyor. iki bin beş yüze düştü diyor. Ama diyor her ay bir beş binim daha gelecek. Bu ay bir beş daha yatırıyorum. Bir dahaki ay bir beş daha yatırıyorum. Bir dahaki ay beş. Dolayısıyla ne oluyor biliyor musun? Sen o Türkiye'nin en büyük holdinginin ya da en büyük hava yollarının şirketinin hisse senedini her hafta yarı fiyat, her ay yarı fiyatına toplamaya başlıyorsun. Bir alacakken iki alıyorsun. İki alacakken üç alıyorsun. Gün sonu ne oluyor? altı ay ya da bir yıl böyle kaldığını düşün borsa. Bir yıl sonra bakıyorsun Mert abi ben normal piyasada on tane alabiliyordum. Maaşım az çünkü. Fakat maaşım artmamasına rağmen şirket o kadar düştü ki otuz tane aldım.
Daha fazla alıyorum.
O otuz tane de yani bir çıkıyor ona katlıyor ya da üçe katlıyor. Sen acayip para yapmış oluyorsun. Dolayısıyla küçük paranın öyle bir avantajı vardır her zaman. O yüzden her zaman ben şey derim, para büyüdüğünde, senden önceki bir konukta da hatta o da benim bir öğrencimdi yani diyeyim. yirmi yaşından itibaren ona hep yatırım yaptırdığım bir arkadaşla YouTube çekimi yaptık.
Hı.
Onu da yakında seyrederler. Ona mesela para büyüyünce hemen çektirip gayrimenkule veya toprağa yatırtmıştım. Şimdi çünkü görüyorum bazı şeyleri. Şimdi küçük paranın her zaman çıkışı kolay. Ee, dolayısıyla şöyle düşün.
Sen şimdi her ay böyle küçük, hatta şöyle anlatayım daha çok anlasınlar. Yine iPhone'dan anlatayım halk anlasın. Hep halkın diliyle. Ya bir tane iPhone var arkadaşlar yüz otuz bin lira, tamam mı şu anda diyelim. yüz elli bin lira. O düştü otuz bin liraya. Onu alırsanız sevineceksiniz. Değil mi? Tabii sevineceksiniz çünkü düştü diyeceksiniz. İndirim var. Peki o indirim bir ay daha olursa sevinecek misiniz? Sevineceksiniz çünkü kız arkadaşınızı alacaksınız. Peki bir ay daha olursa sevinecek misiniz? Yine sevineceksiniz. Bu sefer annenizi alacaksınız. Niye? iPhone çünkü çok önemli, çok kıymetli, çok zaruri ya. Bu altı ay düşük kalırsa yine göbek atacaksınız, eşinize dostunuza alacaksınız. Yalan mı? Hatta ticaret yapıyorsanız fazladan alacaksınız. Bir yıl kaldı mı on tane alacaksınız paranız da varsa. Çünkü niye? Diyeceksiniz ki Mert abi o iPhone yine yarın değerini bulacak, yüz elli lira olacak. Ben en kötü satarım, para kazanırım. Ya da eşime dostuma hediye aldığım için mutlu olurum. iPhone düştüğünde seviniyoruz, topluyoruz ya. Çıkacak yine aynı fiyata diye. Aynı şekilde bu hisseler için de aynı mantığı yaparsak hisseler aynı fiyata çıktığında siz diyeceksiniz ki aa ben zamanında beş liraya toplamıştım bunları Mert abi. Biz yaşadık bunları arkadaşlar. sekiz lirayla Türk Hava Yolları oldu üç yüz lira. Tamam. Şimdi aynı şeyleri yine göreceksiniz. Yani sizin o beş liraya on liraya topladığınız, bugün iki yüz liraya üç yüz liraya topladıklarınız iki bin lira olacak. O zaman diyeceksiniz aa ne oldu? Ama bunun süresi uzun olması sizi bunaltmaması lazım. Tam tersine küçük parası olanlar için diyorum toplama zamanı demektir bunlar. Uzun vadeli yatırımcı için diyorum. Bunları alıp toplayacaksınız. Bunu yatırım fonu olarak toplarsınız vesaire. Dolayısıyla bu fırsat büyük fırsat. Özellikle bireysel emeklilikte büyük fırsatlar var. Bu tip fonları uzun vadeli toplarsanız, fon olarak ama hisse almayı yine diyorum. Fon olarak toplarsanız büyük avantaj. Dolayısıyla gidişat o gözüküyor. Bu bir. İkincisi, geleceğim ona.
Kripto?
Bu bir. İkincisi aynı şekilde gayrimenkul.
Hmm.
Şimdi gayrimenkulde de e, çok fazla böyle e, eleştiriler oluyor ben bunları söyleyince. Çünkü benim en esas kalemim, yani esas para kazandığım iş, e, şirketimizin, kendi şirketimizde var gayrimenkul kısmı, tamam mı? Ondan sonra ben bunları deyince hani gayrimenkul pazarlıyor falan diyenler olacaktır. Demek de haklısınız, özgürsünüz ama ben konut satmıyorum. Konuta karşıyım da zaten çok fazla. Yani ben daha çok araziciyim ama yine de kendi pazarlamadığım bir şeyi subliminal olarak belki size pazarlıyorum diye kaygınız olabilir ama rakamlar, istatistikler şunu gösteriyor arkadaşlar. Konuttaki dönüş bir sürü yerde, özellikle ucuz konutlarda bir milyonla beş milyon arasında olan eski konutlarda başladı. Bulunamamaya başladı. Hatta özellikle kentsel dönüşüm olan yerlerde acayip şekilde hızlı satılmaya başladı. Mesela Bağdat Caddesi'nde altı tane biz hedef koyduğumuz, bunlarla ilgileneceğimiz dediğimiz mülk vardı.
Evet.
Cumartesi günü gittik. beş tanesi satılmıştı, bir tane kalmıştı. Bu da pazarın özellikle dipten dönüş diyoruz. Bak, uçacak demiyoruz, o da anlaşılmasın. Uçacak başka bir şey. Uçması için bir daha Sayın Nebati'nin gelmesi lazım. Bir daha Nebati gelirse Türkiye'de her şey uçar. Ama Nebati olmadığı sürece şu anki politikalarla konut uçacak demiyoruz. Ama dipten dönüş başladı. Yavaş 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 e, nominal ve reel art, nominal zaten oluyordu ama reel artış olabilir. Dolayısıyla ikinci borsadan sonra ikinci ucuz kalmış varlık Gayrimenkul.
Gayrimenkul.
Birinci borsa ucuz kaldı şu an. Ucuz kaldı demeyeyim de çok düşüklük var. İkincisi gayrimenkulde çok düşüklük var. Bunların hepsi kısa vadeli değil, tekrar söylüyorum. O N Ş A normal şartlar altında Türkiye'de anormal durumlar olmazsa önümüzdeki iki bin yirmi beş yılı içerisinde iki bin yirmi dörtten daha iyi performans gösterebilir. İstatistikler onu gösteriyor Duygucuğum. Ben her yıl onu yaparım. Daha da erken bunu söylemem için. Aralığın otuzunda yaparım ben bunu. Aralığın otuzunda şunu yaparım. Herkese onu tavsiye ediyorum. Bu yıl en çok ne düştü arkadaşlar? Altın düşmüş. Amerikan borsası düşmüş. İşte Bitcoin düşmüş. En çok ne kazandırmış? Konut kazandırmıyor. Ben o zaman şunu derim. Konut bu kadar kazandırdıysa seneye bu kadar kazandırma ihtimali az. Altın bu kadar kazandırdıysa bir dahaki sene bu kadar kazandırma ihtimali az. Borsa çok düştüyse de bir dahaki sene bu kadar düşme ihtimali az, artma ihtimali daha fazla. Dolayısıyla sene başında bunu yaparım ve yüzde doksan dokuz bir yıl dışında belki o tarihte bu yanılmamıştır. Yani hep en çok düşen Ocak ayında, bir dahaki Ocak'ta baktığında en çok yükselen oluyor. En çok yükselen de bir dahaki Ocak'ta en çok şey oluyor. En çok yükselen de en çok düşen oluyor. Çünkü şey hani aynı yıldırım iki kez aynı yere çok zor düşüyor. Ee, işte rulette arka arkaya on, şey siyah pardon arka arkaya çok gelmiyor. Yeşil arka arkaya on kez gelmez. Bunun mantığında istatistik arkadaşlar. Dolayısıyla aynı yere yıldırım düşme ihtimali ama aynı şekilde bunu yaparsanız faydasını görürsünüz.
Senin şu an yani ey vatandaş al ve unut dediğin kalemler ilki borsa.
Yani onu al ve unut ben herkese demem ama bilenler için. Bak bilmeyeni borsaya sokmuyorum, onu not alın. Ama eğer paranız varsa biraz da uzun vadeli yatırım yapmayı seviyorsanız Türkiye'nin büyük holdinglerinin hisse senetlerini borsada alıp bu fiyatlardan tutanlar istikrarlı olarak ama küçük küçük böyle alıp tutanlar güzel hareket yapmış olacaklar. Birincisi bu. İkincisi, ihtiyacınız varsa özellikle kentsel dönüşüme uygun eski, öyle çirkin, elit olmayan, öyle böyle elit zevkleriniz var, rafine zevkleriniz var çoğunuzun biliyorum ama çünkü yani, ha, aynı öyle yani çünkü çok var etrafında böyle buradan ben orada yani sen oturmayacaksın kardeşim yani tamam sen hayat boyu da oturmayacaksın orada biliyorum.
Burada ben mi oturacağım dediğiniz.
Ha, ama alacaksın. Dönüşüme girecek ve şaşıracağın kadar rakamlar olabilecek. Bugün yine aynı şekilde bak tam da senin oralarda. Konumunu vermeyeyim şimdi senin nerede oturduğunu da tam senin oralarda bir ev aldırmışım ben birine paylaştım geçen gün. üç buçuk milyonu aldırmışım. O zaman herkes yine dalga geçmiş. Onunla da dalga geçmiş. Şimdi orası gerçekten yıkım, yıkım, yıkım kararı aldı. O, bir de biliyorsun bizim sizin orası bir de acayip şekilde yıkılıyor.
Biliyorum yeri. Biliyorum yeri, söyleme tamam.
Bir de sizin orası on iki milyon teklif ettiler adama. Bir yıl oldu ya.
Sana bir soru, bunu çok merak ediyorum.
Hı.
Yatırımda şansın rolü yüzde kaç?
Şansın yolu çok çok fazla şansın rolü. Hayatta şansın rolü çok fazla. Senin şu güzel olman, çirkin olman, kilolu olman, zayıf olman, kansere yakalanman, kansere, hayatta her şey şans. Ama unutma ki kader de gayrete aşıktır. Yani sen hiç ev almadın. O adam şanslı mıydı? Şanslıydı. Biz ona ben o adama dedim ki ben ben, ben o, evet ben o Malatyalı amcaya dedim ki bunu beş yılda olur belki.
Şi, aynısını söyleyecektim. Bu Malatyalıydı değil mi?
Çünkü arsası çok büyük, yeri çok iyi.
Aynen onu Ama onun evinden başladılar yapmaya.
Belki beş yıl olur ama e, onun şansı. Ama öbür arkadaşım şanssız mıydı? O da şanslıydı ama o hareket edemedi.
Almadı diyorsun.
Kader gayrete aşık arkadaşlar. Şans diye bir şey var ama sen bilet alıyor musun ki şansın olsun ya? Bizim Türkiye halkının çoğunluğu, Orta Doğu halkının çoğu oturup ağlıyoruz. Orta Doğu ile ilgili çok güzel bir söz. Emin Maruf'un sözüdür. Orta Doğu'da herkes ağlar, kimse aksiyon almaz. Sen aksiyon almazsan kader sana gayret etmeyecek ki. Dolayısıyla ben işte bunları anlatmayı, bunları seviyorum. Dolayısıyla benim öyle bir teorim var. Bu dünyada uygulanan bir şey. Tamam, ben, ben buna inanıyorum. Yani ben kendim çok iyi okullarda veya işte ortalama okullarda da okusam ben okullarda öğrendiklerimi değil bunları anlatmayı seviyorum. Çünkü okuldaki öğrenme her kitapta var ama şeyi anlatamaz hiçbir yer. Kentsel dönüşümdeki bu hikayeyi bilmiyor ki adam. Kentsel dönüşümü bile bilmiyor insanlar. Adam kentsel dönüşüm olacak üzülüyorum diyor. Hayır diyorum, böyle bir arsa, arsa payı nedir bilmiyor ki.
Yani o muhitlere gitmiyor bile.
Gitmiyor, muhitleri bilmiyor veya daha önce yaşamamış ki. Ya da bir tarla alıp da tarlanın imara girdiğini yaşamamış ya da imara girmese de tarlanın otomatik olarak arttığını bilmiyor adam. Bilmiyor. Şimdi dolayısıyla sahada böyle bilgi var. Ben bunları nereden öğreniyorum? Bak tüm samimiyetimle söylüyorum ya, bu şaka değil ya. Sultanhamam'da ben giderdim orada. Bak sana bir örnek vereyim, gül. Gerçekten güldüreceğim sizi. Ee, bu kısmı çok komiktir <laughs> yani. Ben üniversiteden çıkardım bizim profesörlerin yanından böyle. Keynes onu yapmış, bilmem ne onu yapmış.
Hı.
İşte yok bilmem Laffer eğrisi, bilmem ne eğrisini konuşurduk falan filan. Dunning-Kruger falan sendromunu. Sonra çıkardım. Giderdim Tahtakale, Sultanhamam, işte dayımın o dükkanlarının olduğu yerde falan filan. Çay ocağında otururdum. Bak şaka yapmıyorum. Biraz abartıyorum gibi gelecek ama gerçekten çay ocağında adam şunu konuşuyordu biliyor musun? Ben bijon aldım diyordu. Şimdi ikinci bijonu alacağım. Nedir bijon diyordum. Taksinin bijonu diyor. Nasıl alıyorsun? Bir bijona para mı veriyorsun? Ne kadar? O zamanın parası işte beş yüz bin lira. Niye veriyorsun abi dedim. Adamlar o zamanlar, bak sokakta olan bir şey. Adamlar o zamanlar şu an Türkiye'de yapılan gayrimenkul sertifikası, hisseli bilmem ne alımı gibi, paylı gibi şeyi taksiyi böyle alıp satıyorlardı ve o adam on altıda birini alıyor.
İşte vizyon çok.
Sonra öbür on altıda birini alıyor. on altıda birini alıp ondan da kira alıyor. Sonra on altıda dördünü alıyor. Tekerlek alıyor. Tekerlek diyorlar. Tekerlek değil aslında. Arabanın dörtte biri. Sonra o taksinin sahibi oluyor. Yani bunu hiçbir kitapta bulamayacaksın. Hiçbir doktora tezinde bulamazsın büyük ihtimalle. Ama sokakta bulursun.
Çok iyi örnek.
Çok iyi. Ben bunun gibi yüz tane arsa, arsa payıyla ev almak, eski ev almak, çöp ev almak yani falan filan.
Çok iyi örnek.
Dolayısıyla bir şey küçümsemiyorum arkadaşlar ben ama öbür bilgi her yerde var ya diyorum. Biraz da bu bilgilere önem verin diyorum.